Milyonlarca işçi, işverenin merakla beklemiş olduğu artık o son dönemlere yaklaştık ki herkesin gözü asgari ücret tespit komisyonunda ne zaman toplanacaklar ve rakam ne zaman açıklanacak ve iki bin yirmi beş yılında asgari ücret ne kadar olacak? İşte tüm bu sorulara tek tek yanıtlar gelmeye başladı. Az önce Çalışma Bakanlığı da o son dakika gelişmesini duyurdu. Asgari ücret tespit komisyonu artık on Aralık itibariyle başlamış olacak. İşçi, işveren, hükümet bir araya gelecek. İlk toplantı Çalışma Bakanlığı'nda da gerçekleştirilmiş olacak. İşçi tarafını Türk İş temsil edecek, temsil edecek, işvereni TİSK temsil etmiş olacak. E, tabii hakem heyeti de yine Çalışma Bakanlığı, Çalışma Bakanı tarafından e, gerçekleştirilmiş olacak. Her bir kurumdan da beşer kişi olacaklar. Tabii şunu da belirtelim. E, bu kez e, bu toplantılara basın mensubu da katılmış olacak. E, yine e, tabii TÜİK'in vermiş olduğu veriler, rakamlar, enflasyon oranları, alım güçleri de e, tüm ayrıntılarıyla birlikte değerlendirilecek. Özellikle iki bin yirmi beş yılında ne kadar zam yapılacağı ve e, ne kadar e, ve asgari ücretin ne kadar olacağı da artık Aralık ayı sonu itibariyle netleşmiş olacak. Dört kez toplantı gerçekleşecek ve bu toplantının ardından da rakam belli olacak ve böylelikle iki bin yirmi beş yılındaki asgari ücretin ne kadar olacağını da görmüş olacağız. Geçtiğimiz yıl bir kez zam yapılmıştı. Yine bu yılda bir kez zam yapılacak ve enflasyonu da mücadelenin de tüm hızıyla da devam ettiğinde belirtmiş olalım. Daha önceki dönemlerde birkaç kez, iki kere, özellikle bir defaya mahsus iki kere zam yapılmıştı. Hem yıl başında hem de yılın ortasında. Geçtiğimiz yıl bir yıl bir defa zam yapıldı. Yine iki bin yirmi beş yılında da bir kez bir defaya mahsus zam olacağını da belirtmemiz gerekiyor. E, tabii şu an için kulislerde çok sayıda rakam belirtiliyor ancak nihai bir sonuç henüz bir şey söylemek mümkün değil. E, çünkü artık ilk toplantı gerçekleştirildi. DİSK'in, e, Türk İş'in talepleri oldukça önemli. Sendikaların talepleri önemli. E bakalım maraton başlayınca da bu talepleri Celal ayrıntılı bir şekilde görmüş olacağız. Biz de o kritik e, asgari ücret tespit komisyonu toplantısında e, takip edeceğiz diyelim ve sözü sana bırakalım.
Teşekkür ederiz Pala aktardıkları için. Devam ediyoruz.